Filmlerdeki o klasik sahne var ya, kahraman mayının üstüne basar, sakın kıpırdama derler. Gerçekte bu sahneler çoğu zaman tamamen yanlış. Çünkü mayınlar sadece üzerine basınca patlayan tek bir tür değil. Mesela antipersonel mayınları insan ağırlığına duyarlıdır. Ama filmdeki gibi ayağını kaldırınca değil, bastığın anda patlarlar. Hafiftirler, tetiklenmeleri için birkaç kilo bile yeterlidir. Öte yandan anti-tank mayınları çok daha ağır araçlara tepki verir. Bir asker üzerinden yürüyüp geçse bile patlamaz, tank geçerse infilak eder. Yani gerçek hayatta mayını fark etmek bir mucizedir. Çünkü mayınlar sinsice bekleyen sessiz tehlikelerdir.